Sokan yeri gördünüz. Arı sokan yeri gördünüz. Burada mesela ön kolunun alt kısmından soktu. Ee, hastaneye gidip de kan verdiğiniz zaman sizin bu kolun serum takılır. Birkaç ilaç yapılır. Kendi sağlığına geri gelir hayvan. Geçelim. Şimdi ke geriye. Kesik ve batma yaralanmaları. Serum takılır. Birkaç ilaç yapılır. Kendi sağlığına geri gelir hayvan. Geçelim. Şimdi ke geriye. Kesik ve batma yaralanmaları. Hayvan ayağına basmıyor bu kırık diyebilirsiniz. Şişlik de olur o bölgede.
Köpek koşmanında hocam genellikle kurt oluyor içinde yaranın belli bir zaman sonra. Ona nasıl bir tedavi yapılması gerekiyor?
Şimdi köpek
Kanlı ishalin tedavisi nasıldır?
kanlıysa
Zaman yetişkin mamasına geçilir.
normal
Zaman yetişkin mamasına geçilir.
normal bağlı. Mesela bazı kedilerin diş dişleri tam gelişmiyor. Bir 9 ay kadar falan yavru kedi maması kullandırabiliyoruz.
Mama sever mesela? En çok hangi mama?
Şimdi yavru köpekler
İsmim Cem Şimşek. E, Kediler e, ve köpekler neden ot yer?
Da tüyleri vardı döküldü.
Evet.
Sonra çıktıkça kendi yiyor artık o da çıkmıyor.
Vitamin yapmanız lazım. Çok vitamin. Masraflarınızı aracınızın sigortası karşılıyor. Bunu babanıza veya annenize söyleyebilirsiniz. Yani bırakıp gitmeyelim. Bazı insanlar çünkü ücretinden çekiniyorlar. Tedavi ücretinden çekiniyorlar.
Havlıyorlar.
Tam anlayamadım soruyu.
Ha, hocam köpekler ezan okunduğu
Hayvanlar diyor ezan okunduğu zaman.
Ezan okunduğu zaman.
zaman ezanla birlikte havlıyorlar.
Ona, ona bir şey diyemeyeceğim.